İyi günler, Ver Manşeti'ne hoş geldiniz. Ben Hilmi Hacaloğlu. Hafta sonu Türkiye Sadettin Saran'ın ifade verdiği olayı konuştu. Ne oluyordu? Fenerbahçe yeniden hedefte mi? Kimin hedefinde mi? Devletin hedefinde mi? Fenerbahçeliler, Fenerbahçe camiası böyle düşünüyor. Yaşananları yeni bir üç Temmuz mu hortluyor diye yorumluyorlar. Peki burada yanılıyorlar mı? Bugünlerde ne oluyor? Neden Sadettin Saran ifade verdi? Bütün bunları bugün konuşacağız. Derli toplu kafamdakileri anlatmaya çalışacağım. Evet, Sadettin Saran cumartesi günü İstanbul Çağlayan'daki e, başsavcılıktaydı. Çağlayan Adliyesi'ndeydi. Ben de e, sabah oraya gittim. E, Sadettin Saran en üst katta ifade veriyordu. Yaklaşık iki saat sürdü ifadesi. Sonrasında adli, adli tıpa gitti. Orada numuneleri verdi. Saç örneği, kan örneği vesaire verildi ve sonrasında tekrar geldi ve e, savcı ifadesi sonucunda adli kontrol kararıyla serbest bıraktı ve adli kontrol kararı ne demek? Yurt dışına çıkış yasağı kondu. Adli kontrol kararı kondu Fenerbahçe Başkanı'na ama zaten böyle bir adli kontrol kararı vardı ve e, ifadeye çağrıldığı haberini zaten Milano'da almıştı. Şimdi Milano'da Fenerbahçe'nin basket takımıyla beraber e, Olimpia Milano maçına gitmişti ve neden ilk kez yurt dışına çıkmıştı uzun zaman sonra? Çünkü hakkında bir yurt dışına çıkış yasağı vardı. Kaldırıldıktan sonra ilk, ilk yurt dışı seyahatini Fenerbahçe takımıyla birlikte yaptı ve bu ifade durumu oluşunca tekrar geri geldi. Geri geldiği halde yeniden yurt dışına çıkış yasağı kondu. Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe Başkanı'nın ağırlığını ortaya koyarak ben dedi yargıdan kaçmıyorum, devletten kaçmıyorum dedi ve İtalya'dan kalktı İstanbul'a geldi. Buna rağmen yeniden yurt dışına çıkış yasağı konması gerçekten Fenerbahçe camiasının anlayamadığı konulardan biri oldu. Bir başka konu esasında bu çok uzun zamandır hepimizin gündeminde. Nedir o? Hazırlık soruşturmasına dair sızıntılar. Hepimiz bu e, Sadettin Saran'la ilgili olarak ifadeye çağrılmadan hemen önce onunla ilgili bir takım, özellikle gazeteciler camiası bir takım yazışmalara erişti. Bir takım yazışmalar, bir takım ifadeler bir anda gazetecilere gelmeye başladı. Bana da geldi. Daha doğrusu bana soruldu. Perşembe günü bana şu soruldu. Gizli tanık Kanarya'nın ifadesi sana geldi mi? Gizli tanık Kanarya.
Nedir diye sordum, yanıt gelmedi. Çünkü akşam geç saatti, ben de peşine düşmedim. Sonra sabah bir kalktım, gizli tanık Kanarya'nın ne olduğu anlaşıldığı ifadeyi de buldum. Şimdi hafta sonu da bunu anlatmaya çalıştım. Allah aşkınıza altı sayfalık bir ifade var. altı sayfalık. Ve orada Fenerbahçe ile ilgili tek geçen iki kelime var. Fenerbahçe ile ilgili sadece iki kelime geçiyor. Sadettin Saran. Başka hiçbir şey geçmiyor. Peki bu gizli tanık ifadesi neden Kanarya diye alındı? Şimdi böyle alınınca ister istemez Fenerbahçe camiası da alınıyor. Yani siz burada bir şey mi yapıyorsunuz? Fenerbahçe'ye mi yürüyorsunuz? Sadettin Saran'dan sonra hedef Fenerbahçe mi? Sadettin Saran Fenerbahçe başkanı olduğu için mi böyle bir durumla karşı karşıya kalıyor algısı oluşuyor. Allah aşkına başka kuş mu yok? Ya memlekette, dünyada başka kuş mu kalmadı? Eğer bunun öttüğünü düşünüyorsanız, bu bir ötücü kuş diye düşünüyorsanız o zaman saka koyun, muhabbet kuşu koyun, ne bileyim papağan koyun ama koymuyorsunuz kanarya. Sonra Fenerbahçe camiası niye bundan alınıyor? Fenerbahçe camiası bundan alınıyor. Dolayısıyla bunları alt alta koymak gerekiyor. Bir başka konu, özel hayatın gizliliği. Şimdi sosyal medyada dünden beri bir de video geziyor ortalıkta. Bir işte bir, bir video. Yani bunlar kim, nasıl, hangi amaçla bu videoları sürüm, sürüyor ortalığa? Kim hangi amaçla bir takım ifadelerden kesilen kısımları paylaşıyor? Yani gerçekten bir kafa karışıklığı ve bir e, itibar suikastı var. Bunun adı açık bir itibar suikastı. Bir insan suçlu olabilir. Herkes olabilir. Herkes, siz, o, öteki, ben, başkası, hepimiz belli şeylerde hata yapmış olabiliriz. Olunabilir. Ama bununla ilgili olarak kişiyle adli makamlar arasında olması gereken bir şey, bir konu, bir ifade, bir tutanak bu kadar hızlı bir şekilde kamusallaştırıldığı zaman insanlar buna şüpheyle bakıyorlar. İnsanlar bu duruma karşı bir güvensizlik hissediyorlar ve bunda da haksız değiller. Her şeyin bu kadar yayılması, bu kadar çarşaf çarşaf ortalığa dağılması gerçekten çok ciddi bir mesele ve bu içinde e, adil yargılamayı etkileyen, adil yargılamayı baltalayan, adil yargılamaya karşı inancı törpüleyen, mahveden bir durum yaratıyor. Bunları arka arkaya koyalım. Şimdi gelelim buradaki iddialara. Burada Sadettin Saran'la konuşması olan, ki ifade tutanağında da karşısına kondu, Ela Rümeysa Cebeci, e, Show T V'nin e, sabah, hafta sonu sabah haberleri sunucusu. Zaten günlerdir Ela Rümeysa Cebeci'yi konuşuyoruz. Oradaki bir karşılıklı diyalog, ses çözümü vesaire. Bir takım cinsel içerikli ifadeler var. Bir de işte e, uyuşturucu, e, işte efendim e, uyuşturucu intiba doğuran bir e, ifadeler var, yazışmalar var vesaire. Bunlar Sadettin Saran'a soruldu. Sadettin Saran da şu yanıtları verdi. <clears throat> Bunlardan bir tanesi, Bir kere bu iddiaları şöyle reddediyor. Fenerbahçe başkanı olduğumda işte bir takım e, psikolojik e, farklı suçlamalarla karşı karşıya kaldım, iftiralarla karşı karşıya kaldım. Oralarda organik e, bir şeyler, e, organik bir e, bazlı sakinleştirici kullandığını söylüyor. Bunu söylüyor. Uyuşturucu kullandığını reddediyor. E, işte bir evde bir kavanoz bulunmuş, içinde bir takım kalıntılar varmış. O kalıntıları bugün e, Nedim Şener bir kokain olduğunu ifade etti. Ben bilmiyorum ne olduğunu. E, ama orada ifadede, yani ifade tutanağında biz bunun hangi e, uyuşturucu olduğunu anlamadık. Onunla ilgili olarak da Sadettin Saran bunu da reddediyor. E, yani orada işte bir takım e, vitamin gibi bir şey var diyor. Onun kalıntısı olmuş olabilir diyor. E, Asos'taki evinde biliyorsunuz arama yapılmıştı. E, Asos'taki evindeki arama ile ilgili olarak da şunları söyledi. Evimde zaten sık parti verilir. E, bu yaz dört yüz kişinin katıldığı bir düğün, evladını evlendirmiş. O düğünle ilgili olarak e, çok sayıda insan geldi diyor. E, e, ve burada da bir takım e, iddiaları reddediyor. Bir kriminal inceleme meselesi var. Orada bir şey bulundu vesaire üzerine. Kriminal incelemesinin sonuçlarını görmek gerekir diyor. Ve burada e, uyuşturucu ile olan ilgili bütün iddiaları reddediyor. Sadettin Saran bütün bu iddiaları reddediyor. Ve sonrasında e, adli kontrol kararıyla serbest kaldıktan sonra Fenerbahçe'nin Eyüpspor maçına gitti. Olimpiyat stadında binlerce Fenerbahçe tarafın, taraftarı tarafından karşılandı. Maç bitmeden stadyuma giriş yaptı. Çıkışında da taraftarlarla kucaklaştı, selamlaştı ve Fenerbahçe taraftarı da Sadettin Saran'a desteğini ortaya koydu. Sonrasında yaptığı açıklamada şunu söyledi, birkaç şey söyledi. Bir tanesi, kimse kusursuz değil, ben de değilim dedi. Hatalar yaptım mı yaptım ama suçlu muyum? Suçsuzum dedi. Şimdi ve bundan sonra da Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak diyerek bir iddia ortaya koydu. Bu ifadede şu var. Sayın Başkan, Fenerbahçe Başkanı suçsuz olduğunu söylüyor. Ve ifadesi de bunu söylüyor. Şimdi Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek sonuç bekleniyor. Bu sonuç aslına bakarsanız Sayın Başkan'ı bağlayacak bir şey. Yani burada eğer hakkında bu şeyde uyuştur bu testte pozitif sonuç çıkarsa sanıyorum başkan gereğini yapacaktır ve Fenerbahçe birkaç ay içinde kısa bir süre sonra yeniden seçime gidecektir diye düşünüyorum. Çünkü buradaki ana mesele şu. Fenerbahçe tüzüğü ortada, Fenerbahçe kulübü Türkiye'nin çok önemli kurumlarından bir tanesi ve onun koltuğunda oturan, onun temsilcisi koltuğunda bulunan başkanlık makamını yürüten bir kişinin sözlerinin hakikatli olması gerekiyor. Sözlerinin güvenilir olması gerekiyor.
Ve burada Sayın Başkan bunu söyleyerek kendine dair inancını ortaya koydu. Umarım böyle bir sonuç çıkar. Umarım bu dediği gibi olur. Buradaki itibar suikasti, tabii itibar suikasti, buradaki sonuç ne çıkarsa çıksın. Buradaki sonuç ne çıkarsa çıksın, Sadettin Saran bir itibar suikastinin kurbanıdır. Çok açık söylüyorum, itibar suikastinin kurbanıdır. Burada herhangi bir şey yok. Yani e, bir takım insanlarla ilgili olarak e, onu bunu ortaya koyup e, bir şeyler söylemek maalesef hukuku sakatlıyor. Bir kez daha bunun altını çizmek istiyorum. Şimdi eğer burada böyle bir durum oluşursa, az önce söyledim, Fenerbahçe seçime gidecek. Peki kim aday olacak? Yani burada bir şey var. Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe camiası üç Temmuz sürecine neden Aziz Yıldırım'ın arkasında durdu? Neden yüz binlerce insan, milyonlarca insan bu e, şike kumpas sürecine inanmadı ve burada başkanın arkasında durdu? Çünkü orada şu gözüküyordu. Fenerbahçe kulübü ele geçirmek istiyor. Camiadaki algı da, camiadaki inanç da buydu. Bugün de acaba aynı şey mi var? Bugün de aynı şeyle karşı karşıya kaldığına dair Fenerbahçe camiasında güçlü bir inanç ortaya konmuş durumda. Ha, şunu söyleyeyim. Eğer burada hakikaten e, Sayın Saran'ın söylediği gibi sonuç çıkarsa Fenerbahçe camiası bütün şeklinde beraber şekilde harekete geçip bize karşı ne yapıyorsunuz diye ortaya çıkması lazım. Ya neden bize karşı bunu yapıyorsunuz demesi lazım ve diyecektir de. Diyecektir de. Yani böyle en ufak bir şeyde bu kadar ala yuvalayla başkan geliniyor, gidiliyor, haberler yapılıyor, son dakikalar bilmem neler filan. Neden böyle yapılıyor? Niçin böyle oluyor diye insanlar ister istemez burada bir itiraz, ister istemez burada bir karşı çıkış ortaya koyuyorlar. Tabii eğer Saran bu şekilde görevinden istifa etmek durumunda kalırsa o zaman Fenerbahçe başkanlığı için kim aday olacak? Şimdi asıl mesele bu. Kim aday olacak? Nasıl olacak? Bizim başımıza neler gelecek diye düşünmeyecek mi? Şimdi buradaki Fenerbahçe camiası bir taraftan da alttan alta derinlerde bunları konuşuyor ve bundan ürküyor. Peki ne demek bu? Şimdi Fenerbahçe'nin her zaman potansiyel iki başkan adayı var değil mi? Ali Koç bir önceki seçimde Sadettin Saran'a karşı girdi ve kaybetti. Güçlü bir isim. Hala Fenerbahçe'yi desteklemeye devam ediyor. Gücüyle, kuvvetiyle Sadettin Saran ekibinin arkasında duruyor. Zaten bu olaydan sonra da gazeteci Sercan Hamzaoğlu anlatmıştı. Efendim e, Sayın e, Ali Koç e, Sadettin Saran'a ve Fenerbahçe'ye, ağırlıklı olarak Fenerbahçe'ye desteğinin süreceğini ifade etmiş. Peki şu anda Ali Koç burada yeniden e, aday olur mu? Şimdi dün Mert Alaş diye bir fotoğrafçı evvelsi gün, cumartesi günü hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Bu şeylerle beraber Hayyam Gariboğlu'nun e, oğlu Kasım Gariboğlu e, hakkında da işte gözaltı vesaire kararları vardı. Onunla beraber onun da ismini gördük. Mert Alaş kim? Ünlü bir fotoğrafçı. Ünlü bir fotoğrafçı derken hakikaten uluslararası çapta küresel anlamda ünlü bir fotoğrafçı. Madonna'nın fotoğrafını çekmiş bir isim. Kate Moss'un fotoğrafını hem de onların en meşhur, en zirvede oldukları zamanlarda yapmış bir kişi ve şu anda Ali Koç'un eşi hanımefendiyle bir iş ilişkisi içinde. Tam aynı gün oluyor. Şimdi insan ister istemez burada kafalarda soru işareti doğuyor. Ne oluyor? Ne yapılmak isteniyor? Bir mesaj mı veriliyor? Yani şimdi böyle düşündüğünüz zaman aa komplocu mu diyeceksiniz. Hayır, burada ister istemez insanlarda böyle bir algı oluşuyor. E şimdi böyle bir durum varken Fenerbahçe'de yıllarca başkanlık yapmış, en son bir önceki başkanlık seçimine katılmış ve kaybetmiş Fenerbahçe'nin efsane başkanı Aziz Yıldırım. Böyle bir durumda e, ben aday olurum der mi? Yani burada o zaman ya da Şekip Mosturoğlu her zaman Fenerbahçe'ye şu anda divan kurulu başkanı ya da bir önceki seçimde adayken Saran'a destek veren Hakan Bilal Kutlualp. Herkes düşünmez mi? Yani bundan sonra benim başıma ne gelebilir? Benimle ilgili ne olabilir? Ha diyeceksiniz ki herkesin bir kusuru var. Herkesin kusuru var ya da yok. İnsanlar başıma ne gelebilir diye maalesef düşünmek durumunda kalacaklar. Ve bu kadar bu kadar bu işler yani rahat, bu kadar pervasızca yürütüldüğü zaman işte orada e, taraftarlarda, camialarda bir takım e, itirazlar, bir takım olumsuz algı oluşuyor ve bunlar maalesef, maalesef ki maalesef normal. Zaten bugün e, gazeteci Ruşen Çakır arkadaşım, Galatasaray Liseli, iyi bir Galatasaray taraftarı bir yayın yaptı. E, Katharina Blum'un bir çok önemli bir e, oyun var. Heinrich Böll'ün yazdığı bir oyun. E, buna atıfta bulunarak Sadettin Saran'ın Çin'in onuru dedi ve onun e, nasıl bir itibar suikastine e, uğradığını anlattı. Yani bunun Fenerbahçelisi, Fener Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, Rizelisi, Göztepe'lisi, Karşıyakalısı, Ankara Güçlüsü, Gençler Birliği'lisi yok, Trabzonlusu yok, yok olamaz. Çünkü burada bir durum var ve bu durum herkesi rahatsız ediyor. Yani insanların bu kadar itibarının, lekelenme haklarının bu kadar e, bir çırpıda göz ardı edilmesi hakikaten hakikaten çok problemli bir durum. Dolayısıyla Fenerbahçe camiası şu anda adeta teyakkuzda. Yani bütün WhatsApp gruplarında, e, sosyal medya yazışmalarında herkes bu durumun nereye evrileceğini düşünüyor. Şimdi siz Saran'ın yerine koyun kendinizi. Bunlar ortaya çıkıyor. Çıkıyorsun, aslanlar gibi geliyorsun, ifadeni veriyorsun. Sonra başka şeyler saçılmaya başlıyor. Bizim görmediğimiz bir takım ifadeler bir takım başka yerlerde başka gazetecilerin elinden yeni yeni şekilde servis ediliyor. O bir tane video, o servis ediliyor. Arkası gelecek mi? Arkasından ne gelecek? E şimdi böyle bir durumda insan kendisini, ailesini, işini, iş yerini Onurunu korumaya çalışır. Yani özel hayatın için ha Fenerbahçe başkanlığı ile bütün bunlar işte bir kısmı osu busu bağdaşır mı bağdaşmaz mı? Bu ayrı bir tartışma konusu. Ama burada özel hayatın gizliliği tamamen tarumar ediliyor. Bunu da not olarak düşmek istedim. Aslında tabii Türkiye'nin e, yani uyuşturucu operasyonu nereye gidecek vesaire tartışmaları var. Arkası gelecek deniyor. Dün e, Sabah gazetesinden e, Abdurrahman Şimşek e, Çağlayan Adliyesi'nde bir yayın yaptı. İki kişi bir yayın yaptılar Temis heykelinin önünde. E, İstanbul Başsavcısına büyük övgüler düzülen o yayında bu operasyonun devam edeceği söylendi. Şimdi bu operasyon nasıl başlamıştı onu hatırlayalım. Bu operasyon esasında bir grup, önce tabii e, Sercan Yaşar diye uyuşturucu e, temin ettiği iddia edilen bir kişi, sosyetenin içinde olan bir kişi efendim gözaltına alındı, tutuklandı. Onun ifadeleri vardı. Onun üzerine bir grup gazeteci gözaltına alındı. Arkasından kadın gazeteciler, e, ela Rümeysa Cebeci de bunlar içinde vardı. Sonra Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni gözaltına tutuklanana kadar Habertürk'ün T M S F döneminde de yayın yönetmenliğini yapan Mehmet Akif Ersoy gözaltına alındı ve tutuklandı. Ve sonrasında şu denmeye başladı. Bu Ankara'ya ulaşacak. Ankara'da ulaşacak derken çok yakın arkadaşı olduğunu bildiğimiz Furkan Torlak, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin koordinatörü görevinden istifa etti. Böyle zehir zemberek bir açıklama yaptı kurumu şey yapmak için, kurumun kurumu savunmak için. Mehmet Akif Ersoy'la Furkan Torlak'ın dostluğu, arkadaşlığı zaten biliniyor. İşte bunun üzerinden kimlere hedef alınıyor? İşte bu iki ismin özellikle Ömer Çelik, Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsüyle çok yakın bir hukuku, köklü bir hukuku olduğu biliniyor. Furkan Torlak'ın aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un e, basın müşavirliğini hem Haspart döneminde hem A K P döneminde yaptığı biliniyor. Dolayısıyla bu araziye dönük bir şey vardı. Öteden beri ne konuşuluyor? Bir de Hakan Fidan meselesi. Bunu e, bugünlerde çokça tartışıyoruz. E, gazeteci meslektaşım ve şu anda Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili olan iki dönemdir Ahmet Şık da e, mecliste yaptığı konuşmasında bunun altını çizdi. Bir oradan ilişki, yani bu Hakan Fidan'a dönük de bir şey e, yorumunda bulundu. Bununla ilgili olarak Medyascope'ta da e, birkaç yazı yazdı. Bu süreci anlatmaya çalıştı. Şimdi Hakan Fidan da hedefte mi? Bugün de e, bu mesele önemli. Hakan Fidan e, bugün e, Genelkurmay Başkanı, e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le birlikte ve MİT Müsteşarı, MİT Başkanı İbrahim Kalın'la birlikte şu anda Şam'da. İşte Dışişleri Bakanı Şeybani ile görüşeceği yönünde bir bilgi var. Bugün ne oluyor? Bugün aynı zamanda Dışişleri Bakan Yardımcısı MİT'ten beri Hakan Fidan'la yakın çalışan o dönem basın müşaviri Nuh Yılmaz bugün Şam Büyükelçisi olarak resmen göreve başlayacak. Şimdi Nuh Yılmaz'la Mehmet Akif Ersoy arasında bir dostluk olduğu söyleniyor. Bu ilişki üzerinden de işte Hakan Fidan da bu ilişkinin içinde olduğu ifade ediliyor. Şimdi bu isimler yazılıyor, çiziliyor. Yani bu son sürecin Hakan Fidan'ın da devlet içindeki rolü, iktidar içindeki rolünü zedeleyici bir durumu var mı? Buna yok denemez. Çünkü bu kadar iddialar ayyuka çıktıktan sonra denemez ama benim teyit ettiğim bir bilgi var. Onu bir kez daha e, söylemek gerekiyor, not düşmek gerekiyor. Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, e, Habertürk Genel Yayın Yönetmeni olduktan sonra Mehmet Akif Ersoy hiçbir kez, bir kez bile Habertürk yayınına çıkmadı. Şimdi bu bence önemli bir şey. Yani hani e, eğer orada sizin bu kadar yakın tanıdığınız biri varsa o zaman ona destek olmak adına siyasette bu hep ola gelir. Yani sırf A K P döneminde değil yani. Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, S H P vesaire bunların Demokratik Sol Parti, bunların iktidarda olduğu dönemde o iktidarın güçlü aktörleri yakın oldukları gazetecilerle hani onlara destek verici bir takım hamleler yaparlar. Mesela bu kapalı kapılar aldığında konuşulduğu süreçte yanılmıyorsam dört Aralık'tı Ömer Çelik Habertürk yayınına çıktı. Hatta ona çıkmada dendiği ifade edildi. Ve o yayına çıktı ve e, orada bir pozisyon aldı. Ama bu pozisyonun e, sonrasında arkası gelmedi. Dolayısıyla bunlar e, gazetecilik siyaset ilişkisinde olan biten şeyler. Şimdi Hakan Fidan'ın böyle bir durumu olmadığını da söyleyelim. Ama e, şu da ortada. Türkiye bir taraftan Ankara kabine değişikliklerini konuşuyor. Kimileri diyor ki İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile efendim Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yeri sağlam değil. Bunu göreceğiz. Ama bugün <clears throat> birçok gazetede Hakan Fidan'la ilgili haberler, yorumlar vesaireler de oldu. Burada Ankara'nın epeyce kaynamakta olduğunu e, görmekteyiz. Benim son bilgim bugün e, Şam Büyükelçiliği e, mesajında, bugün galiba ya da birkaç gün önce Şam Büyükelçisi Nuh Yılmaz teşekkür ederken herkese Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da ismini zikrediyor ama son dönemde aralarında eski güçlü hukukun olmadığı yönünde ben de kulis bilgileri olduğunu söyleyeyim. Tabii son dönemde bir isim daha var. Ahmet Şık bunu taht savaşı diye ortaya koydu. Bilal Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan son dönemde epeyce medyanın gündeminde olmaya başladı. Konuşmalar, konuşma sayısı, konuşmalarının miktarı, etkisi, sosyal medyadaki karşılığı artmaya başladı. E, bu da ister istemez yani bu taht savaşları, efendim iktidardaki bilek güreşi, iktidarda yeni e, e, dönemde e, bir saha temizliği, mıntıka temizliği olarak da e, yorumlanıyor. Bunda hakkaniyet payı ben olduğunu düşünüyorum. E, Bilal Erdoğan Hem İlim Yayma Vakfı'nın mütevelli heyeti başkanı olarak kendini İslami camiada daha güçlü bir aktöre, daha güçlü bir prezansa dönüştürmüş durumda. Diyeceksiniz ki ya Cumhurbaşkanı'nın oğlu zaten birçok konuda söz sahibi, buna ihtiyacım var. Bizim baktığımız yerden belki böyle görünüyor olabilir ama İslami camia, muhafazakar camia açısından baktığımız zaman çok yakın zamana kadar Numan Bey'in daha etkili olduğu bir arenada İlim Yayma Vakfı e, camiası içinde, ki orası dediğim gibi muhafazakar camiada çok etkili bir yer, e, bir merkez. Orada bir başkanlık yürütüyor olması önemli. İbn Haldun Üniversitesi'nin mütevelli heyeti başkanı, başkanı. Orada mütevelli heyetine bakarsanız e, bir takım ünlü e, büyük holdinglerin yönetim kurulu başkanlarını da göreceksiniz. Onlar da belli bir şekilde onun arkasında duruyorlar imajı, intiba doğuyor. Yani dolayısıyla siyasi olarak A K P'deki gücü ortada, teşkilat başkanının ona çok yakın olduğu öteden beri anlatıla geliyor. İş dünyasında da önemli networkleri kuruyor, kurmakta. Bahadır Özgür de geçtiğimiz hafta biz burada ne yaşıyoruz da yaptığımız yayında buna işaret etmişti. Ben de buna katılıyorum. Yani e, iş dünyası, sanayi, iktisadi hayat buralarda güçlü bir e, network, güçlü bir karşılık üretmeye başladı Bilal Erdoğan'ın anlaşılıyor. Tabii onun dışında başka faktörler, başka adaylar da var. Yani bugünlerde neden bu kadar sık bu konuyu gündeme geliyoruz? Demek ki yani bu bir şeyler dönüşüyor, bir şeyler değişiyor. Belki yapılabilecek kabine değişikliğinde de bunun geleceğe dönük izlerini e, görebileceğiz. E, bakalım yani bu neye evrilecek? Yani kabine değişikliği hakikaten yeni yılın baş, yeni yıla gitmeden mi olacak? Yeni yılın hemen arkasında mı olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu, bu konuda güçlü bir işaret vermiyor ama bu kadar çok konuşulduğuna göre burada bu arazide bir değişiklik olacağı e, muhakkak e, demiş olayım. Evet, bu arada bugün İstanbul'da e, yağmur yağıyor. Bu tabii önemli bir şey, güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü e, İstanbul yüzde on yedinin altına düştü İstanbul barajlarındaki doluluk oranı. Bu şu demek, son on yılın en kötü e, su kaynakları havzası söz konusu, su kaynağı söz konusu İstanbul için. Fakat İstanbullu bunu tabii çok umursamıyor. Yani biz tabii şöyle yaşıyoruz her şeyi. Başımıza geldiği an aa deyip hayret ediyoruz, feveran ediyoruz ama olana kadar da hiçbir şey sesimiz solumuz çıkmıyor. Sazlıdere Barajı İstanbul'un kullanımından alınmakta ama buna dair bir ses seda yok. Buna karşı bir itiraz da yok. Ee, ama şunu görüyoruz, yani yağmurlar yağıyor evet ama e, eğer bu kış güçlü kar yağışları olmazsa önümüzdeki yaz gerçekten İstanbul ciddi bir su sıkıntısı yaşayabilir. Bunun e, güçlü işaretleri e, olduğunu e, söyleyeyim. Evet, e, başlığımız, e, programa başladığımızda Sadettin Saran'la başladık. Sonra iktidardaki taht oyunlarına geldik ve en son e, İstanbul'daki su meselesiyle bitirdik. Ancak şunu söyleyeyim, İstanbul'un ve Türkiye'nin hala en büyük program, pro, pro, problemi Türkiye'nin en büyük problemi hala yoksulluk sayın seyirciler, sayın dostlar, sevgili dostlar. Neden? Kadıköy'den geliyorum buraya. Ee, bir arkadaşım bıraktı. İşte Kadıköy'de biliyorsunuz altı yolda Boğa heykeli var. Oradan Kadıköy'e doğru yürüyordum, yürüdüm. Ee, yağmur bir yerde sertleşti, bir yere sığındım. Arka arkaya üç farklı insan geldi. Üç farklı insan geldi ve para istedi. Ekmek parası verir misin dedi. Türkiye'nin maalesef krizi, Türkiye'nin maalesef en büyük problemi bugün yoksulluk, yoksunluk, maddi yetersizlikler. Kira fiyatları almış yürümüş, e, gıda fiyatları almış yürümüş, asgari ücret zammı konuşuluyor. Ne zam yapılırsa yapılsın, konuşulan en yüksek oranda zam yapılsa da yüzde otuz, yüzde kırk zam yapılsa da yirmi iki bin yüz dört lira olan asgari ücretin geleceği yer otuz bin lira bile olmayacak ya da otuz bin lira olacak. otuz bin liraya bir büyük şehirde geçinmek imkansız. Bir büyük şehirde çocuk okutmak imkansız. Ve şunu unutmayın. Türkiye'deki çalışanların yüzde elliden fazlası asgari ücret veya asgari ücretin yüzde beş, yüzde on üzerinde maaş alıyor. Maalesef böyle bir yoksullukla, böyle bir yoksunlukla karşı karşıyayız. Bu haftanın ilk ver manşeti bu şekilde oldu. Önümüzdeki günlerde yeniden karşınızda olmak üzere iyi günler, iyi haftalar diliyorum.